Herkese merhaba. Ben Busenur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir soru-cevap videosu çekiyorum. Öncelikle sorulara başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu arka planda oynanacak şey, yani video bir Ramazan temalı bir planlayıcı. Bunun da çok gelmesini istediğiniz için ben de soru-cevap videosuyla beraber yürüteyim dedim. O zaman şimdilik sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz, kaç yaşındasın? 17 yaşındayım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 11. sınıfa gidiyorum. En sevdiğin renk? En sevdiğim renk pembe. Çok seviyorum. Genellikle de zaten videolarımda kullanıyorum. En sevdiğin yemek? En sevdiğim yemek biber dolması. Çok seviyorum. Çok salçalı olmasın, çok da salçasız olmasın. Yoğurtla yanına harika oluyor. O yüzden onu çok seviyorum. En sevmediğin yemek? Et sevmiyorum, inek eti. Burcun ne? Burcum yengeç. Hangi ay doğdun? Temmuz'da doğdum. Nerede oturuyorsun? Trabzon'da oturuyorum. Telefonun var mı? Telefonum var. Hatta videolarımı online çekiyorum ve size sürekli şunu söylüyorum. Anket yaptığım zaman, bir yayın oluşturduğum zaman depolama alanım çok sıkıntılı olduğu için bugün video gelemeyecek. İşte ya da bu aralar video gelemiyor gibi. Bundan kaynaklanıyor. En sevdiğin dizi? En sevdiğim dizi yabancı olarak Prison Break. Bayağı iyiydi. Yani çok seviyorum diyebilirim. Önceden izlemiştim. En sevdiğin YouTuber? En sevdiğim YouTuber önceden Reynmen'di. Hatta ortaokulda Orkun Işıtmak'tı. Sonra Reynmen oldu. Şimdilik ise Enes Batur. Çünkü kişilik olarak çok samimi bulmaya başladım bu sonradan. En sevdiğin TikTok kullanıcısı kim? TikTok kullanıcısı Cemre Solmaz. Onu da kişilik olarak çok samimi buluyorum. Önceden bir TikTok kullanıcısı takip etmiyordum ya da TikTok'la pek aram yoktu ama bu sonradan rast gele gele Cemre Solmaz demek istiyorum. Adının anlamını biliyor musun? Adımın anlamını biliyorum. Buse öpücük demek. Evet, öpücük demek. Neden kanal açtın? Neden kanal açtım? Ben 6. sınıftaydım. Arkadaşıma bir not defteri yapmıştım ve bunu hediye edecektim ona ama bu not defterini yaparken neden videosunu çekmeyeyim oldum? O zamanlar telefonum yoktu, tabletim vardı. Dedim ki ben bunun videosunu çekebilirim. Böyle çektim. Sonra dedim neden YouTube'a yüklemeyeyim? YouTube'a yükledim. Böyle kanal açmış oldum. Yani bir nedeni yok aslında.
Neden kanalında planlayıcı videosu yapıyorsun? Çünkü bir kere planlayıcı videosu atmıştım. Ben bundan önce kendin yap videoları yapıyordum kanalımda. Ve sonrasında direkt planlayıcı videosu çok izlendiği için ve siz sürekli planlayıcı videosu izlemeyi sevdiğiniz için planlayıcı videosu yapmaya başladım. Ne olmayı düşünüyorsun? Genellikle bu soruya bir cevabım yok ama mimarlıkla doktor çok güzel bir meslek. Bu yüzden bunları düşünebilirim. Hayattaki amacın ne? Hayata gerçekten iyi bir insan olabilmek. İlerideki hedeflerim doğrultusunda ne iş yaparsam yapayım o işi çok sevmek. Gerçekten bir şeyler başarmış olabilmek hayattaki amaçlarımdan bir tanesi. Hayat nasıl gidiyor Buse? Rabia Demir yazmış. Bu benim arkadaşım. İyi gidiyor. Umarım seninkisi de iyi gidiyordur. Yaz için program yapacak mısın? Bilmiyorum. Yaz için yaz gelsin. Ona göre planlayıcı yaparım büyük bir ihtimalle ama kesin bir bilgi veremeyeceğim. Yaptığın planlayıcıları kullanıyor musun? Evet, kullanıyorum. Fakat şöyle bir sorun var. Bir sürü planlayıcı yapıyorum ve bir sürü planlayıcım oluyor. Haftayla çarparsak bayağı gün elde etmiş oluruz. Bu yüzden bazılarını kullanamasam da bazılarını kullandım. Tek sorum şu: seni neden bu kadar çok seviyorum? Çok teşekkür ederim. Bunu da Beyzanur Erdal diye bir takipçim yazmış. Ben de sizi çok seviyorum. Hele de böyle yorumlar almak çok motive ediyor beni. Çok teşekkür ederim. Videolarını çekip düzenlemen ne kadar sürüyor? 2 saati buluyor, hatta 3-4 saat olabilir. Editleri nereden yapıyorsun? Önceden Filmora Go'dan yapıyordum. Şimdi VN'den yapıyorum. Son sorumuz, yeteneğin kimden geliyor? Yeteneğimin annemden geldiğini düşünüyorum. Annem de çok güzel resim çizer. Video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.